Merhabalar arkadaşlar, Nevinin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım size. Videoma geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolarımdan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Facebook ve Instagram'dan da yine Nevinin İğne Oyaları adıyla takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi iplerimi kaldırıp modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ben şöyle zürafamı geçmiştim. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçebiliriz. İpimi sabitlemekle başlayacağım. Şöyle iki düğüm atarak ipimizi sabitliyoruz. Daha sonra şöyle hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafamın şöyle ucuna geçiş yapıyorum. Daha sonra hemen yanındaki zürafaya iniyoruz. Tekrar şöyle bir tane daha zürafamı oluşturdum. Zürafamın ucuna geçiyorum. Şöyle hemen yanındaki zürafaya iniyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum. Modelimizin alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Şöyle biraz yapayım, anlaşılır olsun. Daha sonra modelimizin üst kısmının yapım aşamasına geçeceğim. Şöyle yanındaki zürafaya iniyorum. İpimi düzeltip sıkıştırıyorum. Bakın bu şekilde şöyle zürafamı oluşturdum. Ucuna geçip yanındaki zürafaya geçiş yaptım. Evet, modelimin altı komple bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi biraz yapayım, anlaşılır olsun. Daha sonra üst kısmının yapım aşamasına geçeceğim. Evet hanımlar, ben şöyle modelimin alt kısmına biraz yaptım ki üstü anlaşılır olsun. Alt kısmı bu şekilde. Şimdi şöyle ipimi iğneme taktım. Devam edeceğim. Şuradan şöyle 3 tane bırakacağım ya da 4 tane de olabilir. Şuraya ipimi sabitliyorum. Bakın şöyle ipimizi sabitledik. Şimdi Pırpır yapacağım. Evet, devam ediyoruz. Şöyle pırpır yapmaya devam ediyorum. 4 5 tane pırpır yapacağım. Şöyle 5. pırpırımı da oluşturdum. En son yapmış olduğum pırpırımın ucuna geçiyorum. Şu alttaki ipimi keseceğim. Şöyle ipimi kestim. Devam ediyorum. Şöyle zürafa yaparak diğer tarafa geçeceğim. Devam ediyoruz. Telefonda aradan odaklamada sorun yaşıyorum. Şöyle karşı tarafa geçtim. Pırpır yapıp, pardon, zürafa yaparak. Bakın bu şekilde. Tekrar zürafa yaparak diğer tarafa geçeceğim. Şöyle. Evet, tekrar zürafa yaparak bu tarafa geçtik. Tekrar şöyle bakın modelimi çevirdim. Şimdi şuraya bir tane pırpır yapacağım. Pardon, zürafa yapacağım tekrar. Şöyle zürafamı oluşturdum. Oluşturmuş olduğum zürafamın içine geçiyorum. Şöyle ipimi kenara alıyorum. Bakın bu şekilde. Ve içine tekrar pırpır yapacağım. Şöyle 4 tane pırpır oluşturacağız buraya. 3 oldu. Bu da 4. Şöyle dördüncü pırpırımı da düzeltiyorum.
Evet, şöyle 4 tane pırpırımı oluşturdum. Daha sonra hemen yanındaki zürafaya geçiş yapıyorum. Ve onun da yanındaki zürafaya geçiyorum. Tekrar buraya bir tane zürafa oluşturduk. Bakın bu şekilde. Şimdi oluşturmuş olduğum zürafamın tekrar içine geçiyorum. Şöyle ipimi düzelteyim. Buraya da yine aynı boylarda 4 tane pırpır yapıyoruz. Bu biraz küçük oldu. Pırpırımı açacağım. Pırpırımı düzelttim ve devam ediyorum. Şöyle 3 ve 4. Evet, 4 tane daha pırpırımı oluşturdum. Tekrar buraya geçiyorum. Yine şöyle geçmiş olduğum zürafamın içine 4 tane pırpır yapıyorum. Şöyle çekelim ki anlaşılır olsun. Şu pırpırım küçük oldu. Bunu düzeltip geliyorum hemen. Evet, pırpırımı düzelttim. Şimdi 2 tane daha pırpır yapacağım. Şöyle 3 oldu. 2 düğüm atıyorum. Keseceğim çünkü. Şöyle düzeltiyorum. Evet, buraya da 4 tane pırpırımı oluşturdum. Bakın bu şekilde. Şimdi ipimi keseceğim. Şöyle ipimi kestim. Çevireyim artık. Alt kısmı bu şekilde oldu arkadaşlar. Ben şimdi ipimi alacağım ve yapmış olduğumuz çiçeğin üzerine kontür geçeceğiz. Evet, dediğim gibi yapmış olduğumuz çiçeğimizin kenarlarına kontür geçeceğiz. Bunun için siyah ip kullanacağım. Şöyle bakın, şuradaki yere ipimi sabitledim. Şöyle ipimizi sabitledik. Şuraya geçiyorum. Bakın buraya geçiş yaptım. Evet, devam ediyorum. Şuraya geçeceğim.
Buraya da bir tane zürafamı oluşturdum. Bu arada hava bozuk olduğu için arada ekran gidiyor maalesef. Yani kararıyor gibi. Onun için video çekerken sorun yaşayabiliyoruz bazen. Şöyle dediğim gibi kenarına kontür geçiyorum. Pırpırlarımın ucuna zürafa yapıyorum. Bakın bu şekilde zürafalarımı oluşturdum. Şu aradaki zürafaya iniyorum. Şöyle indim ve burayı kapattım. Tekrar diğer pırpırımın ucuna geçiyorum. Şöyle göstereyim size. Diğer pırpırımın ucuna da geçtim. Şöyle ve tekrar zürafa yapmaya devam ediyorum. Bakın bu şekilde. Ve yine şuradaki pırpırım, pardon zürafama geçiyorum ve burayı da kapatıyorum bu şekilde. Bu kısmını da yaptık. Şöyle son pırpırlarıma geçiyorum. Ve zürafa yapmaya devam ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi artık şekil almaya başladı. Şuraya ineceğim şimdi. Şöyle indim, burayı da kapattım. Şuraya geçerek bir tane bu kısma zürafamı oluşturdum. Bakın. Daha sonra son olarak da şuraya geçiyorum. Şöyle iki düğüm atıp burayı kapatacağım. Şöyle ipimizi düzeltelim. Evet, ipimi iyice sıkıştırdım. Ve ipimi kesiyorum. Diğer taraftan da keseyim. Evet, ara ara dediğim gibi sürekli ekran gitti videoyu çekene kadar ama çekmeye çalıştım yine de. Ben şimdi bir tane daha yapayım, bakalım ikili nasıl olacak.
Evet hanımlar, benim oyam bitti. Son hali bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Ben arasına bir şey koymadım. Bence bu şekilde arası boş olursa model daha güzel anlaşılır. Şöyle arasına ne kadar boş bıraktım onu da hemen sayayım size. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane fil dişi bırakmışım buraya. Dilerseniz biraz daha da açabilirsiniz arasını. Bu model bence düz tülbentlere çok yakışır. Şöyle renk renk yapabilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.